Şahin, Aslı, biz çıkıyoruz tamam mı? Siz burada emrimi bekleyin.
Emredersiniz.
Ne bu hal? Ne oldu sana?
Ne oldu sana? Neyin var? Garson kız. Kim yaptı sana bunu? Kim yaptı? İyi misin?
Doktor sen burada kal tamam mı? Çıkışta bizi korursun.
Tamam aga merak etme. Ah ya. Bejan bıldırcınımı unuttuk ya la. Şu kızı arayayım ben yoksa...
Ne istiyor bu ya? Ne oldu doktor?
Bejan, bıldırcınım bak. Yanında çalıştığın o avukat yok mu? O adam çok tehlikeli, çok çok. Hemen onun yanından ayrıl, uzaklaş, işi mişi bırak.
Anlamadım şimdi. Açıkça anlat doktor.
Ya adam terör örgütünün lideri. Herifi yakalamak için biz şu anda operasyondayız, operasyonda. Dediğimi yapsana, işi gücü bırak. İşi gücü bırak diyorum bak, sonra senin de başın ağrır ha.
Avukat Suriye'ye gitmişti.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Ya tamam biz de oradayız işte kız, biz de Suriye'deyiz işte kız.
Hemen işi bırakıyorum doktor, sağ ol.
Efendim?
Baba, oraya operasyon yapıyorlar. Hemen orayı boşaltın.
Türk Özel Kuvvetleri otel operasyon yapıyor. Alarm verin. Hadi!
Lobiye nereden çıkacağız Serdar?
Koridorun sonunda olmalı.
Ne oluyor böyle?
Anladılar.
Dur!
Dur! At silahları!
Sakin olun.
Şahin, operasyon deşifre oldu. Saldırın. Hadi Naz'a çıkalım.
Farit Başkan. Dışarısı çok kalabalık. Personel çıkışından çıkın.
Personel kapısına.
Komutanım, avukat bey konsolosluktan gelmiş zanlı için.
Yüzbaşı, askerin müvekkilimi öldürdü. Bunun hesabını vereceksiniz.
Bana bak lan avukat. Kes sesini, sıkma canımı. Seni de ben aşağı atarım, tamam mı?
Yüzbaşı, kayıplarınız için üzgünüm yüzbaşı. Müvekkilim zanlıların yakalanması için gördüğü her şeyi anlatacak. Öğrenemezsin yüzbaşı.
Ne istiyorsun, ha?
Tutuklu şahsın avukatıyım. Müvekkilimle görüşmek istiyorum.
Avukat. Sen burada ne arıyorsun? Avukat. Seni elimden kim kurtaracak lan?
Pislik. Kahretsin. Pislik yüzbaşı.
Şahin! Şahin indir şunu!
Serdar, şu şerefsizi alıp çıkalım buradan.
Beni bırakın. Yoksa buradan çıkamazsınız.
Kes sesini lan. Kes. Doktor. Ana kapıdan çıkıyoruz. Bizi karşıla.
Aga tamam, hiç merak etme.
Yürü şerefsiz, yürü. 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 Yürü.
Hadi.
Hadi yürü. Doktor! Doktor, zamanımız yok. Bombala şunları.
Tamam aga, merak etme.
Yatın. Hadi yürüyün, hadi, hadi yürüyün.
Hadi çabuk.
Yürü, yürü. Yürü, yürü.
Destek geliyor.
Yürü, yürü, yürü. Hadi.
İnceleme devam ediyor.